Evet arkadaşlar, Hurda Piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anki çektiğimiz seri arkadaşlar, bu video Kırdık Parçaladık serimizin devamı. Şu anda elimizde e, değişik çapta ebatlarda trafolar var. Daha önce bunların sökümünü yapmadık. Genelde ben benzer videoları çekmemeye çalışıyorum. Yani aynı ürünleri sökmemeye çalışıyorum. Bunlar bu şekilde değişik yapılarda trafolar. Nasıl söküleceği konusunda benim de fikrim yok. Ama hep beraber sökeceğiz. Göreceğiz bakalım nasıl sökülüyormuş. Bunlardan para kazanmaya çalışacağız. Böyle değişik çapta. Yani bir tanesi yaklaşık şu üç dört kilo ağırlığına gelebilir. dört kilo net vardı şunun ağırlığı. Ya da beş kilo da gelebilir. Tam emin değilim. Şunlar var. beş altı kilo civarı gelir. Bundan iki tane var sanırım. Bunları sökeceğiz. Toplamda bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz tane. dokuz tanesi sökeceğiz. Manzara da bu. Sayıyı da yanlış saymış olabilirim. Tekrardan düzeltiriz. Bakalım. Yine sayalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Hadi söküme başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımızı beğenerek takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ve halen abone olmadıysanız abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar nokta dahi olsa olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi yorum olarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda neler sökmemiz gerektiği hakkında yine yorum yapmanızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tezgahımız burası her zaman olduğu gibi. Normalde ben söküm yaparken, yani söküme başlamadan önce normalde zor olan malzemeleri ilk önce sökerim. Kolay olanları sona bırakırım. Ee, şimdi bu malzemeler konusunda pek bir bilgim yok. O yüzden ben sırayla sökeceğim. Hangisi kolay hangisi zor olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğim. Bu şu elimde gördüğünüz arkadaşlar kömürlüymüş. Yani kömürlü ya da karbonlu, nasıl bir şeyse tam ismini bilmiyorum. Böyle bir malzemeden imal edilmiş. İçi bakır ama şuradan bakır rengi zaten kırmızılığı yansıyor. Siz de, siz de görüyorsunuz. Bu şekilde. Ben söküm işlemi tamamladıktan sonra bunların ben temizliğini de yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle. Bu kolaymış. Birincisi bunu bazen ısınmak için kolayları sökebilirsiniz. Ya da size kalmış zor. Şöyle iki tane bir şey kaldı. Bunu da çıkar çıkar mı acaba? Şöyle keser alacağım. Keserle sökeceğim. Yani kaba temizliklerini yapacağım. Burada plastik şurası.
Umuyorum ki bu videomuz on dakika civarı olacak. Beraber söküyoruz. Bu işi de öğreniyoruz. İyi bir hurdacı malzemeleri sökmesini bilmek, bilmesi lazım. Yani ne kadar çok malzemenin, plastik bu arada, sökülüşünü görürseniz, bu da bakır arkadaşlar, sekiz yüz dokuz gram ağırlığına gelir. Bayağı ağır. Bunu ayırıyorum. Şunlar da böyle görün şöyle. İşte bir şey, biz buna kömür diyoruz ama farklı malzeme de olabilir. Yani bunun ne olduğunu bilen varsa yorum yapabilir. Ben de merak ediyorum. Hep beraber görelim. Bunları da arkadaşlar hafif şekilde mıknatıs tutar. Demir alaşımlı da olabilir ya da bilmiyorum elektriklenmiş de olabilir. Bu şekilde malzeme. Şimdi bir tanesini söktük. Başka bir tane aldım hemen. Bu da aynısı olabilir. Bu arada bunlar da aynı malzemeden. Bunları sökerken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Göze sıçrama yapabilir. Biraz gözünüzden uzakta yaparsınız. Haberiniz olsun. Bu çıktı. Bunu da, bu da arkadaşlar yarım kilo ağırlığına gelir. Gözünüze sıçramasın, önemli. Şimdi devam edelim aynı seriden. Bunların böyle olduğunu şu anda fark ediyorum. Normalde bilmemiz lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu hatırlatayım. Bazen yorum olarak yaparsınız. Videonun açıklama kısmında bunların İstanbul bazlı güncel fiyatlarının yer aldığı link var arkadaşlar. Ya da hurdapiyasası nokta com üzerinden bunların güncel fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Şöyle bakır arkadaşlar iki kilo gelir. Bu bakır. Şimdi ee, bunlar kırk ambar bakıra gider. Onu da söyleyeyim merak edenler için. kırk ambar bakır. Şu masamı hızlıca temizliyorum. Aynı malzemeden bir tane daha var. Ben genelde aynı tip malzemeleri sökmeyi pek sevmiyorum.
Her zaman yeni şeyler sökmeye çalışıyorum. Ama bu mesleğin de sırrı şu. Tabii ki bunları sökmek karlı. Ama bazen de sevmediğin işleri de yapabiliyorsun. Çalışmayı sevmek asıl olan. Bu da arkadaşlar gayet ağır. Hatta ben bunu sizin için tartayım hemen. Hızlıca. Ben iki kilo demiştim ama bu bir kilo dört yüz gram geliyor. Biraz temizlersem biraz daha düşebilir. O bir kilo dört yüz gram ağırlığındaymış. Gayet keyifli bu arada. Hani bunları sökmek keyifli bir iş. İşlerinde neler olduğunu hep beraber öğreniyoruz. Çıkan malzeme bu. Bu da böyle bakır. kırk ambar bakır. Şimdilik işler kolay. Yolunda gidiyor. Hemen tezgahımı temizliyorum. Bu da böyle. Bunların toplam kilosunu merak ediyor musunuz arkadaşlar? Yani top, sökeceğim malzemenin toplam kilosunu. Bakalım kaç kiloymuş. Tahminleri alalım. Birazdan göstereceğim ben size videonun sonunda. Toplu halde göstereceğim. Tahmin edebilecek misiniz? Bu arada şu anda mesai saatleri içinde çalışıyorum. Yani iş zamanı şu an. Bakır. <clears throat> Şimdi iki, iki tane de bu çeşit malzeme var. Bunları da sökeceğim ama şöyle bir kontrol ettim. Zaten bakır rengi parlıyor. Şurada bakırlar var.
Bazen bu iki parça olabilir. O yüzden şöyle bir vuracağım. Evet, tam da düşündüğüm gibi iki parça demir varmış burada. Şöyle dolgulu demir. Diğer parçası da bu. Şöyle de bakırımız var. Bunların hepsi kırk ambar bakır. İkincisine geçiyorum. Bu son. Son şeyimiz. bir iki dakikaya da toplamda on dakika falan sürecek. on on iki dakika falan sürebilir. Halletmiş olacağız şimdi. Çok çıkarmaya gerek yok. Zaten bunları şöyle vurduğun zaman kamerada zaten net gözüküyor nasıl söktüğüm. Yöntem çok. Evet, bunu da söktük. Şu içindeki şeyleri de alırsak işlem tamam. Şimdi teraziye geçelim bakalım kaç kilo gelecekmiş. Hadi hep beraber görelim. Şimdi tahminleri almadan önce şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Söktüğüm malzemenin hepsi bu. İçerisinde. Herhalde görünüyor. Şimdi teraziye koyuyorum. Evet. Şimdi burada, burada durduralım. Bir yorumlar yapalım. Bu kova dahil, kovası dahil kaç kilo? Yavaş yavaş getiriyorum. Yorum yaptıysanız arkadaşlar burada durdurun. Bir yorum yapın bakalım. Kaç kilo ya? Hem etkileşim sağlayalım arkadaşlar. Kaç kişi olduğumuzu bilelim. Evet, yorum yapılmıştır herhalde. Gösteriyorum yavaş yavaş yavaş. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Ve hazır mısınız? Evet. Tam kova dahil on kilo bakır sökmüşüz şu an. Maşallah. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Kısa olsun, öz olsun. Kırdık parçaladık serimiz tüm hızıyla devam edecek. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Selametle.